Evet arkadaşlar, bugün hem ürün incelemesi hem de içinde ne var yapacağız. Ama bunu elektrikli bir çakmakla yapacağız. Evet, muadil tipte bir şey incelemiştik ama bu biraz daha farklı oldu. Hem daha ucuz hem internette gayet meşhur olmuş bir ürün. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Evet arkadaşlar, önce bahsedeyim. Ne işe yarar, ne yapar, ne eder bu arkadaş diye. Bir süre internette çok meşhur olmuştu, hatırlarsınız. Sürekli işte videolarını görüyorduk. Aman tanrım ne ilginç bir şey vesaire diye. Türkiye'de çok kolay bulunmuyor. Ben yurt dışından getirttim. Merak ettim açıkçası. Bir tiryaki arkadaşıma emanet ettim bir hafta kullanması için. Söylediğine göre bir gün garantili bir şekilde gidiyormuş bataryası. Muhtemelen içinde 450 mAh civarı bir pil var. Şu şekilde açtığınızda şu an enerjisi yok çünkü hani ne olur ne olmaz en nihayetinde lityum iyon pil şarj etmeyeyim dedim. Şöyle açtığınızda normalde şurası kızarıyor ve yakıcı bir hal alıyor. Şöyle aşağı doğru çektiğinizde de USB ile şarj edebiliyorsunuz. Şarj süresi çok uzun değil, yani nispeten çabuk şarj oluyor. O da düşük mAh değerli bir pil olduğu için. Muhtemelen içinde göreceklerimiz işte pili, şarj devresi, iki tane de switch'i ya da bir tane switch'i olacak. Ama tabii ki bu kadar kısa sürecek bir ürün tanıtımı yapmak istemedim açıkçası. Dedim bir de içinde ne varı ekleyelim bu ürün tanıtımına. Bakalım bu arkadaşın içinde ne varmış ne yokmuş. Şimdi elimizde bütün devre var. Niye keserek söktün derseniz de kasa tamamen yapışık ve birleşik halde hiç açılamasın diye. Ki mantıklı da yani. Bu tip firmaların yaptığı şey son kullanıcının çok çok kolay bir şekilde onarım yapamaması, yeni ürüne biraz daha eğilimli olması. Şu pili zarar vermeden ve kendimizi patlatmadan çıkartalım bir. Yolumuzdan çekelim. Kaç mah olduğu yazmıyor pilin ama çok düşük bir değer aşikar bir şekilde görünüyordur zaten, küçücük bir şey. Şimdi şurada bir switch'imiz var. Bu da şu işi yapıyor. Şöyle göstereyim. Şuradan devreyi iteklediğinizde şuradan çıkarttığımız şu parçayla temasa geçip bu anahtara basıyor. Ve evet, çakmak açıldı. Artık şuraya elektrik gönderebilirsin diyor. Peki bu ucundaki yakıcı kızartıcı şeyin mantığı ne derseniz, bunlar ayrı bir materyalden yapılıyor.
Normal bir çelik, demir değil. Alaşım bir metal. Çok fazla dirence sahip bir metal. Yani normalde çelik ya da bakır bir tel aldığınızda direnci sıfıra çok yakındır. Bunlarsa tam aksine daha yüksek dirençlere sahipler. Bu direnci gösterdiği için içeride elektriği dağıtması gerekiyor. Yani o elektriği kullanması gerekiyor. Bu kullanma şekli de ısı ve ışık üretmek oluyor. Lambalar gibi düşünün. Oradaki alaşımın da yaptığı şey birebir aynısı. Buraya geliyor. Bu alana ulaşacak elektrik. Şuradaki tırnaklar sayesinde de bu alana ulaşıyor. Burada küçük bir kontrolör devremiz var. Muhtemelen pilin şarjı ve şarjın dağılmasıyla alakalı. %90 ihtimalle şu lityum iyon pil şarj devresinde gördüğümüz entegrenin aynısı. Bu entegrenin üzerinde ismi yazmıyor. Yani herhangi bir kod ve bilgisi yok. Muhtemelen o da yan sanayi olduğu içindir. Ve hani dikkatli bakarsanız çok fazla elemanın birbiriyle aynı olduğunu göreceksiniz. Özellikle dirençler adına konuşmak gerekirse hemen hemen sadece iki tane farklı direnç var. Ama ek olarak tabii şurada bir transistör görüyoruz. Yine SMD tip bir transistör görüyoruz. Bu aynen burada bir kapasitör görüyoruz. Burada bir diyot görüyoruz. Zenel'di yanlış hatırlamıyorsam. Burada bir Zenel diyot var. Tabii bu ek malzemeler neyi sağlıyor? Ek malzemeler de şuraya gidecek gücün farklılaşmasını sağlıyor. Yani tahminimce voltajı düşürüp amperi yükseltiyor. Yani aslında çektiği güç aynı miliamper değerince. Ama misal veriyorum 5 volt 1 amper yerine 3 volt 1.8 amper gibi bir değer vererek buradaki alanın daha iyi ısınmasını sağlıyor. Bu tabii çok detaylı bir elektrik konusu. Kafa karıştırıcı gereksiz bir detaya girmeyeceğim. Ama cihazımızın içi bu şekilde. Bir tane 90 derece buton, küçük sevimli bir lityum iyon pil ki çok ilginç projelerde kullanılabilecek bir şey. Nihayetinde hem az yer kaplıyor hem sürekli şarj edilebilir bir pil. Aynı zamanda tabii şöyle basit bir şarj devresiyle de kullanılabilecek bir pil. Ya da işte cebinizde çok küçük bir acil durum şarjı yapmak isterseniz şöyle kontrol devreleri var. Bunlar hem telefonu şarj ediyor, yani out çıkışlarından telefona çıkış alabiliyorsunuz. Batarya eksi ve artı. Daha önce aslında kanalda bununla ilgili bir video yapmıştık diye hatırlıyorum. Yapmışsak şuralarda bir yerdedir kartı. Batarya eksi ve artıları Pile bağlanıyor direkt. Şuradaki eksi artı ya da şu uçtan da gücü veriyorsunuz. Ve hem pili şarj edebiliyor hem pilden telefonunuza enerji aktarabiliyor. Kesinlikle ve kesinlikle pili direkt USB'ye ya da pili direkt telefona bağlamayın. İkisi de hem pil hem telefon için çok zararlı. Bunu yapan bir kanal vardı. Yorum attım. Yani tutamadım kendimi. Birazcık bozulmuş nispeten haklı olarak ama üzgünüm. Şu 3 liralık masrafı yapmazsanız telefonunuzun da elinizdeki eğer daha güçlü ve güzel bir pilse pilinizin de canını yakmış olursunuz. Yani 3 liraya pili ve telefonunuzu koruduğunuzu düşünün. Yani bu 3 lira masrafı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Tabi bunların üzerinde bir de şarj oldu ve oluyor ışıkları var ki çok faydalıdır. Ve bunu da bir şarj kontrol devresi olarak kullanmamız mümkün. Yani buna daha güçlü bir pil taksak da bunu direkt USB'ye takarak o pili şarj edebileceğiz. En nihayetinde biliyorsunuz 3.7 volt kaç mah olursa olsun lityum iyon pil bir şarj devresi şarj edebiliyor o pili. Yani hiçbir sorun yaşamıyor. Evet, bu bölümün böylece sonuna gelmiş olalım. Umarım yeterince açıklayıcı bir video olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.